Ay bizim çifte kumrular da gelemedi daha ayol.
Onlar balayındalar. Öyle hemen gelmezler.
<laughs>
Balayıymış. O zarfı bulduğumda göstereceğim ben size balayını. Alo. Çıkıyorum şimdi, aynı yerdesiniz değil mi? Tamam, geliyorum. Yalnız mısın? Hilmi Bey nerede?
Gelir birazdan.
Neyse. Her şeyi bilmek istiyorum. Zarf nerede?
Bende değil.
Hala kadında o zaman. E kadın nerede?
Bilmiyorum. Açık konuşmak gerekirse bilmek de istemiyorum. Ablacığım, polisten zor yırttım ya. Ki yırttım mı onu da bilmiyorum. Burnumun dibine kadar geldiler.
Bana bak. Kadından kimseye bahsetmedin değil mi?
Gerek kalmadı ki. Zaten biliyorlardı.
Biliyorlar mı? Nasıl? Üf, kahretsin. Ya bu kadın nereye kaybolur? Yani sıradan bir basit ev kadını.
Bence fazla küçümsüyorsun. O kadın var ya o kadın. Şeytana bile papucunu ters giydirir.
Gene mi sen? Bilmiyorum demedim mi ben sana? Ha? Ne dolanıyorsun hala buralarda?
Siz beni yanlış anladınız.
Defol git buradan. Hangi birinizle uğraşacağım ben be? Ha? Delirttiniz beni. Yetti artık.
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsunuz siz?
Elinin körü oluyor. Sizi bana sırayla mı verdiler ha?
Bakın sakin olun, benim kötü bir niyetim yok.
Ama benim var. Yürü! Şimdi bas git buradan. Bir daha görmeyeyim seni buralarda.
Alev Hanım.
Adamınız işi tamamlamadan yarım bırakacağını söylüyor Hilmi Bey.
Evet. Çünkü o işle bizzat ben ilgileneceğim.
Siz mi?
Ha. Yok. Hiç gerek yok.
Vazgeçtiniz yani aradığınız şeyden.
Zaten çok önemli bir şey değildi. Hem kadın da kaçmış. Yani halloldu, sorun yok.
Ben başladığım işi yarım bırakmam biliyorsunuz.
Evet. Ama bu sizin değil. Benim işim Hilmi Bey.
Ama artık siz de benim işimin bir parçasısınız. Her şey karşılıklı Alev Hanım. Bunu sakın unutmayın.